Herkese merhaba. Küçükçekmece Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Kerem Eser'le İllüzyon Atölyesi'ni sunar. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hiç daha önce sihirbazlık yaptım, illüzyon yaptım mı hiç daha önce?
Ben mi?
Evet, evet.
Yok.
Yani aslında hem sihirbaz deniyor bize hem illüzyonist deniyor. Ben illüzyonisti daha doğru buluyorum. Çünkü sihir yapmak hani tarihte şimdiye kadar hep eski meslektaşlarım bunu hep doğaüstü gibi göstermek istemişler. Ama aslında doğaüstü güçlerimiz yok. Hepsinin bir sırrı var. Bugün burada herkes, hatta sen de evde bulabileceğin herhangi bir malzemeyle, işte, ofiste, her yerde bulabileceğiniz herhangi bir malzemeyle nasıl illüzyonlar yapabiliriz onları öğreneceğiz. O yüzden hani hepsi bir tri, yani bir sırrı olduğu için tabii ki illüzyonistiz. İllüzyon nedir?
Teknik bir şey yani. Bir büyülü müyülü bir işler yok yani.
Tabii kesinlikle alakası yok.
Tamam.
Öyle güçlerimiz yok yani. Doğamıza aykırı biliyorsun.
Evet.
Burada sırlarımızı öğreneceğiz ama normalde biliyorsun bir illüzyonist sırlarını paylaşmaz.
Paylaşmaz.
Ama ben küçük birkaç sırrımı paylaşacağım. Siz de yapacağınız zaman ne yapıyorsunuz? Önce iyi çalışıyorsunuz. Sonra gösterinizi sunduktan sonra kimseye sırrınızı söylemiyorsunuz. Niye sırlarımızı söylemeyiz? Çünkü öğrenince hiçbir zevki, hiçbir keyfi kalmaz oyunun. Büyüsü bozuluyor. O yüzden söylemeyiz.
Ay, biz o zaman şu an çok özel bir şey yaşıyoruz.
Aslında evet. Aslında evet. Heyecanlı mısın?
<laughs> Heyecanlıyım, evet.
Evet, evet. Ama unutma ki en basit oyunda bile, en basit küçük numarada bile çalışma gerekiyor.
Hı hı.
Pratik gerekiyor. İnsan öğrenince ha bu mu basit diyor ama yapmaya girince o beden beyin koordinasyonu, parmak koordinasyonu işin içine girince karışmaya başlıyor bir şeyler. O yüzden ben bir şeyi iyi yapmak için defalarca yapıyorum. Hatta bazı oyunlarım var, inanmayacaksın, belki birkaç bin kez yapmışımdır. O kadar. O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Neyle başlıyoruz?
Önce <clears throat> bir suyla başlayalım. Ben bunu birçok yerde çok kullanıyorum. Doğru yerde ve doğru zamanda yaparsan çok etki yaratacak bir oyun. İstersen içebilirsin. Şu açar mısın kapağını?
Açayım. Çıt, açtım.
Evet. Şimdi. Aynen.
Tamamen açayım mı?
Aç aç aç.
Açayım. Açtım. Sahnede yanımdan ayırmadığım şey su.
<laughs> Şimdi şöyle yapalım. Gördüğün gibi bir tane kapağımız var.
Hı hı.
Değil mi?
Şöyle bir şey yapalım diyorum ki bu kapağı plastik, yani aslında delmek çok kolay değil. Ancak ben kapağı alıp da şöyle yaparsam gördüğün gibi parmağımla delebiliyorum.
Vay.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Böyle kaldım yalnız.
Çok keyiflidir bu. Bir keresinde ben bunu eski mahalle bakkalım vardı. Ne zaman gitsem benden küçük bir numara yapmamı isterlerdi. Bir gün bir alışverişe gideceğim. Evde kalmamış, hatırlamam ne alacağımı. Bakkala gideceğim. Dedim ki şimdi benden dedim bu oyunu yapmam, kesin bir şey yapmamı isterler. Ben de hazırlandım ve gittim. Tahmin var mı bilmiyorum ama öğrenmek ister misin bunu?
Evet istiyorum. <laughs> Gözümü ayıramadım bu kapaktan.
Aslında <laughs> ne yapıyorum biliyor musun? Her şeyin bir ön hazırlığı var. Burada bir tane daha kapağımız var. Ben bunu daha önceden hazırladım. Bir güzel, bak kestim, tamam mı?
Hmm.
Kesici bir şey bıçak veya makasla açtım.
Evet.
Daha önce hazırladım. Ancak bunu burada ben gözükmüyor zannediyorum belki ama bak buradan eminim gözüküyordur. Saklama çok önemli. Doğal saklamak da çok önemli. Eğer bir şeyi sen saklamaya olabildiğince özen gösterirsen karşı taraf bunu fark eder.
Evet.
Ha, orada bir doğal olmayan bir hareket var, bir beden dili ve bunu saklamaya çalışıyor.
Tabii.
O yüzden çok doğal bir şekilde yapıyorum. Yani bak böyle yapabilirsin, elini koyabilirsin.
Hmm.
Veya böyle yaparken bak, böyle yaparken ne yapıyorum?
Ya bayağı. Evet.
Değil mi aslında saklıyorum. İşte böyle yaparken elimi koyuyorum olabildiğince.
Evet.
Tabii şu anda ben bunu hep karşıma alarak yapıyorum insanlara. Şimdi sana zorlanıyorum sana yapmak diğer taraftan.
Evet, evet.
Evet, bu şekilde yapıyorum ve alıp bak alıyorum. Atarken ne yapıyorum? Hop. Ama bak şunu yapmıyorum. Havadayken parmağımı açıp kapatmıyorum.
Evet.
O zaman şu belli olur.
Ha.
Bu içeride tam havada geliyor. Yakalayacağım zaman yakalamamla parmağımı açmam bir oluyor. Yani şöyle yapalım mı?
Evet.
Biraz hızlı hareketi yavaş yapmak zor olacak ama.
Şöyle.
Evet. Tamam. Şu değil. Yakalarken açıyorum. Şimdi denemek ister misin?
Ha. Allah becerebilir miyim bilmiyorum bakalım.
Yok, hiç öyle düşünme. Mutlaka yaparsın.
Tamam bunu hazırladım, sakladım.
Evet. Evet. O cebimde duruyor. Hatta işte ben o dedim ya bakkala giderken.
Cebimde duruyor.
Şimdi bazıları açık mavi, bazıları koyu mavi oluyor.
Hı.
Benim mesela evin ikisinden de vardı. Ben ikisini de hazırladım. Cebime koydum.
Tabii bir daha evet hakikaten.
Gittim. İşte bakkalın kızı vardı. Gene görünce Kerem abi hadi sihirbaz hadi ne olur bir şey yapsana dedim. Şimdi yapamam. Hadi ne olur ne olur ne olur. İyi dedim. Orada şey vardı hani bu kapak biriktirirler ya büyük şişelerde ondan vardı.
Evet.
Hadi bana oradan bir kapak getir dedim. Aldı rengi görünce ben de o rengi aldım cebimden. Hop yaptım.
İşte babası aile bakkalı. Herkes şaşırdı. Tabii şimdi şüphelendiler, eğer hazırlığı mı var? Tamam dedi babası. Bir de öbür renkten verip ondan yap dedi. O da var. Onu da yaptım. <laughs> Bak bu küçük numarayla bunu etkiledim ki gittim geldim bakkal bu numaradan bahsetti bana. O yüzden bir numaranın oyunun küçüklüğüne bakmayın. Doğru zamanda, doğru yerde ve doğru şekilde yaparsanız ve bir ayrıntılara dikkat ederseniz büyük etki yaratabilirsiniz. Evet bakalım.
Ay. Tabii evet, bu öyle kolay iş değil.
<laughs> Şimdi baştan başlayalım.
Hız lazım değil mi?
Şimdi baştan başlayalım. Baştan başlayalım.
Ha, tamam.
Takı. Tamam. Şimdi sen illüzyonistsin, ben de tamam Dolunay'ım ben de.
Tamam. Lütfen bu kapağı açabilir miyiz?
Tabii ki. Evet. Evet.
Çok güzel. Bu kapak böyle de bir kapak.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok da sert malzemeden de.
Evet, evet, evet.
<laughs> Bu sağlam kapak.
Sağlam bir kapak, evet.
Bunu delemeyiz. Bunu parmağımla delemem diye düşünüyorsak yanılıyoruz. Çünkü ben şimdi bunu... Haydi bakalım. <laughs> Burada elimden bunu aktarırken çıkarıyorum değil mi?
Şöyle yapalım. Bak şöyle yapalım. Sen şimdi onu bırak.
Şöyle.
Şunu bırak bir dakika şimdi. Bırak bakalım onu bir. Şunu yap. Bunu yap. Yani bunu yakalamayı yap bakalım.
Hı.
Yok şöyle değil. Bunu havadan yakalayacaksın.
Ha, havadan.
Bu hareketin adı kartal pençesi hareketidir.
Bu çok zor bir şey.
Evet, evet. Gördün mü?
<laughs> Böylece gösteri bitti bana.
Öğrenmekle yapmak ne kadar farklı.
<laughs> Evet ama bayağı pratik isteyen bir şey o.
Doğru söylüyorsun. Şimdi bu hareketi kartal pençesi hareketi deniyor. Çünkü kartallar pençeyi böyle alır ya.
Hı. Şöyle alacağım.
Şöyle yakala. Havadan aşağı bak. Şöyle yakalıyorum. Parmağın içeride olacak tabi bu sırada.
Hı hı.
Hop yakalıyorum. Ben şimdi evet saklı. Arada ben de yapamayabiliyorum. Ben de insanım. Aramızda kalsın. Kimseye söylemeyin bunu düşürdüğümü. Heh. Şimdi al bakalım. Şöyle yapalım bir.
Evet.
Deneyelim.
Sihirbazlık kariyerim başlamadan bitti.
Yok yok yok.
İllüzyonistlik kariyerim.
Ben de ne hatalar ya. Hata yapmadan olmaz. Niye biliyor musun? Şunu da söylemek istiyorum önce.
Hı. Evet.
Hata yapmak da önemli. Çünkü hata yapınca ne yapmaması gerektiğini de öğreniyor insan. Bu çok önemli.
Aa, yapıyorum ayol.
Şimdi bak sen burada elini atıyorsun. Şuraya atıyorsun.
Evet.
Bu da yakalayacak aşağı. Hop. Tamam mı?
Ha, bu inecek. Okey.
Evet. Ya bu atıyor, bu da yakalıyor havadan. İkisi beraber. Evet. Aynen öyle. Fena değil.
Evet.
Fena değil. Olacak gibi biraz bunlar.
Hayatımın geri kalanını bu <laughs> hareketi çalışarak.
<laughs> Evet. 10 saat sonra. Hala değil mi?
<laughs> Değil mi?
Evet. Şimdi al bakalım.
Yaşlanmış falan hala kapak atıyor.
Al bakalım bunu.
Evet. Bunu sakladım.
Evet. Evet kapak bunu istemişsin galiba değil mi?
Evet.
Al bakalım. Aha.
Aa, alayım ben o kapağı. Aman da ne güzel kapak falan. Hop. Tabii bunu da açmam lazım.
Açman lazım evet.
Hem bunu tutup hem bunu nasıl
Evet orada koordinasyon karışıyor.
oluyor biliyor sanki.
Ama önce saklaman lazım. Onu saklamak lazım. Evet. Evet diğer parmakların açık. Diğerleri açık. O içeride.
Hı.
Hı. Aynen.
Aslında şöyle filan.
Bunu istersen şöyle yap. Bak şurada tut şurada.
Hı.
Baş parmağını orta parmağını tut.
Hı hı.
Evet evet. Buraya koyup koy.
Ha şöyle.
Atarken de yakala onu.
Koy, evet, aynen.
Koydum.
Evet, gibi, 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 gibi.
Gibi. Evet. Çalışacağım ben.
Evet, evet, çalış. Bakın çalışmak lazım. Ben eskiden ilk illüzyona başladığımda ayna karşısına geçerdim.
Çalışmak lazım.
Orada kendimi görürdüm.
Hı.
Dışarıdan seyirci gözüyle nasıl gözüktüğüne bakardım. Çünkü bazı şeyleri biz gözükmüyoruz zannediyoruz ama karşı taraftan farklı bir açı olduğu için gözükmediğimizi zannettiğimiz bazı sırlarımız gözükebiliyor.
Evet. Kameraya da alabiliriz aslında.
Tabii ben o zaman başladım, kamera bu kadar ulaşmak mümkün değildi.
<laughs> Evet.
Cep telefonları yoktu ya da çıkmıştı ama kamerası yoktu. Yaşım ortaya çıkıyor biraz ama değil mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi şanslılar kendi çekip izleyebilirsin tabii ki. Şimdi evet, şöyle kapatalım suyumuzu, dökülmesin bu.
Harikaymış. Bu numaranın bir adı var mı? Numaraların ismi oluyor mu daha doğrusu?
Aslında oluyor ama o kadar çok ki bazıları olan, yani genelde şöyle çok kullanılan önemli illüzyon oyunları adları var tabii ki.
Numaralar numara mı oluyor? Hı.
Ama böyle arada çıkan anonim oyunlar var. Bunların adı olmuyor. Biz koyabiliriz adını. Ne koyalım?
Hmm.
Kartal pençesi <laughs> kapak numarası mı diyelim bilmiyorum.
<laughs> Kop.
<laughs> Parmakla, evet. Parmakla yakalama hareketi. Kapak yakalama. Koyalım bunu. Bu evet.
Bir şey sorabilir miyim? Isınma falan yapıyor musun başta?
Tabii ki yapıyorum.
Böyle elleri şöyle böyle falan.
Normalde ben hep parmaklarımı ısındırıyorum. Ben sürekli yolda giderken, metrobüste, otobüste, yani yolda eğer arabayı ben kullanmıyorsam yürürken hep bir şeylerle oynarım elimde.
Hı.
Bu paket lastiklerim vardır mesela.
Hmm.
Bakayım nerede onlar? Paket lastiklerim genel kolumda paket lastiği olur ve paket lastikleriyle oynarım. Bir şeyler yaparım. Bir sürü oyunlar vardır bununla yapılan. Bir tane göstereyim mi?
Bununla mı?
Evet. Burada gözüküyor mu paket lastiği net? Renk de alayım.
Bizim kedi oynuyor bununla. Ben başka oyun <laughs> görmedim.
Bizi yiyor ya, bayılıyor lastik yemeye.
Ya yiyorlar, evet yiyorlar.
Mesela paket lastikleri. Paket lastiğini avucuna şu dolamak için ikinci bir ele ihtiyacım var değil mi aslında dolamak için?
Evet.
Ama paket lastiklerini doğru bir şekilde sallarsan bak paket lastiği tekrar o şekilde dolanabiliyor gördüğün gibi. İşte ben bu kadar hızlı olabilmek için yolda yürüdükçe aklıma geldikçe böyleyim. Bir süre yapmazsam parmaklar yavaşlıyor işim için.
Ha, tabii.
Sürekli her gün oynuyorum. Her gün bir piyanist ne kadar nasıl düzenli çalışır?
Evet.
Ben de düzenli çalışmak zorundayım illüzyonist olarak ki o oyun o kadar iyi çıkabilsin. İşte mesela bunu ben kaç bin kez yaptım bilmiyorum.
Hı hı.
<clears throat> Koyalım bakalım. Belki bu oyunu öğrenmek ister misin?
Evet.
Tamam.
Evet.
Daha çok keyifli bir oyunum var. Hazır mısın ikinci oyunumuza?
Hazırım.
<laughs> Bak bu çok eğlenceli.
Parmaklarımı çalıştırayım ben. <laughs>
Bu genelde benim böyle birbirine yapıştırılmış kartlardan oluşan bir oyunum. Ya bunu yapıp yapıp sunup sonra hediye ediyorum arkadaşlarıma.
Evet. Hı hı.
Şimdi 5 tane kartı böyle yapıştırdım. Aslında şuraya yapabilirsiniz. Ben bir örneğini göstereyim. Mesela evde varsa iskambil kartı onlardan yaptım hazır olsun diye.
Bildiğimiz iskambil kağıtları.
Gibi, evet, ama mesela bunları ben bir baskı yaptırdım kedi ve köpeklerden.
Hı hı.
İsterseniz kartondan yapıştırabilirsiniz. Kartondan kesip yapabilirsiniz. Resimleri siz çizebilirsiniz. Sayılar yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. 5 tane o aşağı yukarı iskambil kartı boyutlarında 5 kart diyelim. Boyutları çok önemli değil. Şekli önemli değil. Ama bir şeyler çizmek gerekecek. Birazdan niye olduğunu açıklayacağım size. Şimdi bak 5 tane burada kartım var yapıştırdığım. Bakabilirsin, inceleyebilirsin. Sonra vay ben görmedim, vay ben bilmiyordum, bana söylemedin yok.
5 tane kart var.
Evet.
Kediler var. Bir tanesinde köpek var.
Evet.
Burada bir ters kedi var.
Evet.
Kedicik baş aşağı.
Şimdi burada 5 karttan bir tanesi farklı. Bir de bak mandalım var.
Hı hı.
Değil mi? Şöyle bunu işaretleyeyim şuraya. Bir tanesi farklı. Hangisi farklı? Köpek farklı burada değil mi?
Köpek farklı tabii.
Görebiliyorsun köpeği. Görüyorsun. Ben kaçıncı kart işaretlemişim? Bak 1, 2, 3, 4. kartı mandalda işaretlemişim.
Evet.
Bir daha gösterelim bak. 1, 2, 3, 4. kart. Bu kadar basit değil mi? Şimdi senden ricam al bunu.
Evet.
Buradaki köpeği bulmanı istiyorum bak.
Hı.
1, 2, 3. Köpeği işaretler misin rica etsem? Köpek nerede bak? 1, 2, 3.
1, 2, 3.
kart köpek.
Üçüncü kart köpek.
4, 5 bak.
Tamam.
Evet.
Tamam. 1, 2, 3.
Hemen işaretleyeyim. Çabuk işaretle. Evet çabuk.
Hop. Aa.
Emin misin? Hayır. Köpeği işaretlemeni istiyorum.
Ha.
Evet. Bir daha bak yapalım.
O kadar yanılmış olamam.
Bir daha.
<laughs> Tamam.
Bak.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5. Hemen işaretler misin köpek nerede? Çabuk.
Şurada.
Emin misin?
Evet.
Hayır. Köpeği işaretleyeceksin. Dolunay bak. Yanlış işaretliyorsun. Bir daha yapıyorum bak.
Nasıl yapıyorum ben bunu?
Bak. Bak burada bak.
<laughs> Çok güzel.
Burada gördün mü? Evet. Hazır.
Hı hı.
Çabuk.
Hmm. Bu sefer ama değişik bir yere işaret.
Ama aynı yeri işaretledin yine. Tamam işaretledi başlayacağız.
Niye sürekli? Aa, bir dakika.
Bak.
Aa.
Gördün mü? Köpek nerede?
Burada.
Evet. Çabuk.
Ben neredeyim?
2 saniyen var.
Hop, buna tak.
Hayır.
<laughs> Ya.
Köpeği işaretleyeceksin. <laughs>
Yok köpek möpek. <laughs>
Şimdi burada aslında bu bir tam olarak hani şöyle illüzyon numarası.
Nasıl oldu bu? Hı hı.
İllüzyon yanılsama anlamına geliyor. Sadece yaptığımız trikler illüzyon değil, bu da göz yanılgısı da illüzyona giriyor. Çok aslında geniş bir kavram. Hani bir oyuncunun sahnede yarattığı illüzyon var ya, yani şimdi başka bir karakteri oynar da oyuncu.
Optik işler.
Biz o karakteri kendimizi kaptırırız ya, o da bir illüzyondur aslında.
Hı hı.
Başka dünya sokar bizi. İşte illüzyon, bu da bir göz illüzyonu. İşte bak buradaki bu hazır, beyin her zaman hazır bilgiyi kullanıyor. Buradaki hazır şablonu buraya tutturuyor beyin. Aslında burada gördüğün yerle burası farklı. Nasıl farklı? Sen aslında Bunların arkasını görüyorsun.
Tabii.
Ön tarafları burada bak. Ben şimdi köpeği işaretleyeyim.
Tabii.
Gördün mü?
Evet.
Bak nereye denk geliyor köpeği döndürdüğüm zaman. Bak nerede.
Ya.
Çünkü bu arkasını görüyorum. Eğer ben sana bunu
Hesaplamaya çalıştım ama hesaplayamadım yani.
işte evet bana yaptığını ben de hiç yapamamıştım.
<laughs> Tabii tabii ya, böyle böyle dönünce bir şey.
Çok fazla yapa yapa insan başta yerini buluyor. Çünkü hiç kimsenin aklında burada olacağı gelmiyor. Dediğim gibi bak çok önemli bir ayrıntı var burada.
Evet, o çok radikaldi.
Ben oyunu sana böyle yapmıyorum. Bak bu şekilde yapmıyorum.
Hı.
Böyle yapsaydım sen bunun nerede olduğunu hizalardın.
Evet.
Değil mi? O yüzden sana ben ne yapıyorum? Böyle çeviriyorum. Böyle çevirince aynı yere denk geldiği için beyin hazır bilgiyi kullanıyor ve direkt buraya tutturuyor bilinçaltı.
Evet.
Sen de buraya şartlanıyorsun.
Ortadaydı, ortadaydı diye.
Ama ben de seni şartlıyorum. Nasıl şartlıyorum? Diyorum ki bak 1, 2, 3 diyorum.
Evet.
Bak ben seni aslında yine buraya yönlendiriyorum.
Tabii tersi.
Zaten aklın orası iyice seni şartlıyorum oraya. Hatta ne yaptım başta hatırlarsan? Şuraya koydum. Bak tam kesişme noktasına koydum. Bak buraya. Dedim ki ben kaçıncı kart işaretlemişim? Kaçıncı kart işaretlemişim?
2. Ya şuradan 3. Buradan 3.
1, 2, 3, 4. kart bak.
Dördüncü.
1, 2, 3, 4. kart.
Evet.
Çünkü 4. kart dediğim yer aslında bak kesişme noktasına koydum. Gördün mü?
Evet.
Bak tam kesiştiği yer aslında bak. Önden kartlar bu tarafa giderken arkada öbür tarafa gidiyor. Ben de seni şartlıyorum. Ne diyorum sana? Kaçıncı kartı koymuşum? 1, 2, 3, 4 diyorum.
4 deyince
Döndürdüğüm zaman da bak 1, 2, 3, 4 diyorum.
otomatik ben de sayıyorum.
4 bu kadar 4 ise o zaman 3 de 3'tür diyor insan değil mi?
3'tür.
Düz mantık.
Ama değilmiş.
Evet. Sonra şimdi bak önce köpeği işaretleyeyim mandalla. Bunu ataçla yapabilirsiniz. Yani küçük mandal, büyük mandal fark etmez. Ben böyle bir şey buldum.
<laughs> Çok tatlı o.
Daha, evet.
5 kart olması mı gerekiyor?
5 kart ideal, evet 5 kart ideal olanı.
Tamam.
Çünkü tam ortada olacağı için daha ortaya yönlendirecek insanı ve bulması zor olacak.
Hı hı.
Şimdi bak gör fark ettiysen kartın tam arkasına gidiyor. Bak ben bile bildiğim halde bulmakta zorlanıyorum.
Evet.
Şöyle yapalım. Bak. Eğer siz de evde bunu yapacak olursanız evdeki iskambil kartlarından da yapabilirsiniz. Veya kartonlardan dediğim gibi kesip de yapabilirsiniz. Şekilleri istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Hepsi aynı olmak zorunda değil. Önemli olan oradaki kartı bulmak olacak. Farklı olması avantaj ki en azından gözü oraya yönlendirsin. Mesela bak ben burada evde öyle iskambil kartları buldum. Onları yapıştırdım. Bunu da buraya yapıştırıyorsun şöyle. Bak birer parmak arayla, bir parmak arayla.
Evet.
Çok geniş olmaması lazım aranın. Bir parmak, bir parmak.
Bir parmak iyidir.
Evet bak gördün mü?
Hı hı.
Şöyle şöyle yapıştırıyorsun. Gördün mü? Orta kalacak şekilde. Ben böyle bir baskı yaptım.
Gördüğün gibi. Tamam mı? Her zaman unutma, hatırlatayım. Böyle yapmıyorsun karşı tarafa sunarken.
Ha.
Böyle yapıyorsun. Tamam mı? Bunu buldum.
Buradan bu tarafa.
Evet. Ki şartlıyor.
Kitap sayfası çevirir gibi.
Aynen o şekilde. Doğru.
Tamam.
Al bakalım. Ben sana bunu hediye ediyorum. Tamam mı?
Aa, teşekkür ederim.
Evet. Sen de bunu artık bundan sonra herkese yapabilirsin.
Vay, numaralarımdan sakınınız.
Ama birkaç kez yapıyorsun ki fazla yapma bulamasınlar. Sonra sırrını söylemiyorsun, tamam mı?
Tamam, sırlar bende.
Anlaştık mı? Tamam, anlaştık. O zaman bir illüzyon atölyesinin sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Ama burada bitiyor ama devam edeceğiz, değil mi?
Devam edeceğiz. Bize desteğinden dolayı sanatsever belediye başkanımız Sayın Kemal Çebi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşeceğiz.
Hoşça kal. Görüşürüz.